Selamlar arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki videoda hatırlarsanız şu gördüğünüz kısımda kullanıcının girdileri buysa bunu yap dediğimiz kısımdaydık. Şimdi bu videoda da onu yapacağız. Mesela kullanıcı dirlisting girerse alta bir fonksiyon yazacağız. Attacks.go'dan git bu fonksiyonu çağır diyeceğiz. Ve onu çağıracak. Bunun neticesinde de o saldırıyı gerçekleştirmiş olacağız. Kanala abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Şimdi videomuza başlayalım.
Ama bunlara karşı yapılacak bir şey yok. Yani burası Türkiye, bazı şeylerden artık nefret ediyorum yani. Nefret ettirdiler. Ama artık bazı şeyler çok fazla ağrıma gitmeye başladı.
Şu anda da gözlerin de doluyor.
Yo yo yo, çünkü çok fazla gitti.
Geldim. Şuradan mesela directory listing ise check dir listing mi silmeyeyim, niye siliyorum ki? Şurada dir listing adında bir fonksiyon olsun. Bu fonksiyonda kendisiyle aynı pakette, actions paketinde bulunan attacks.go'da bulunacak. Buraya function dir listing dedim. Bakın buradaki gitti zaten. Peki bu ne alacak? Bu bir target alacak. Ve türü cinsi string. String cinsinden. Burada bunu vermemiz lazım. Target. Target de şurada şey yapalım. Target eşittir c nokta string target. Tamam. Bunu buraya verdik. Tamam. Bunu kaydedelim. Bunu da kaydedelim. Şimdi directory listing zafiyeti, dizin listeleme zafiyeti var. Aslında bir zafiyet değil, bir güvenlik riski, güvenlik konfigürasyon eksikliği, misconfiguration olarak geçiyor. Peki bu ne işe yarıyor? Yani burada olay ne? Bir web sitesine girdiğiniz zaman index of, directory listing bilmem ne tarzında o web sunucusunda bulunan her şeyi listeliyor. Bu da sizin hızlı bir şekilde onlar arasında gezip kullanıcı adı, şifre, API key gibi hassas verileri tespit edebilmenize olanak tanıyor. Bu da tabii istemediğimiz bir durum. Şimdi burada böyle bir zafiyet var mı yok mu bunu kontrol edeceğiz. Ve bir taraftan diğer yazdığım koda bakıyorum. Tamam, geldim. Şimdi directory listing var mı diye ne yapmamız lazım? Siteye direkt istek atarız. İstek attıktan sonra tüm sayfa içerisinde directory listing for veya index of şöyle, index of şöyle, index of gibi ifadeler olur. Bunlara bakarız. Önce buraya gelmişken log dosyamıza bir log düşelim. L.println yine her zamanki gibi havalı olsun diye şöyle info şey, bu havalı olmadı. Şimdi havalı oldu. Info notumu düşmem lazım. Info directory listing attack started for println değil o zaman printf ile yapalım.
Şuraya da virgülle target'i verelim. Tamam. Log dosyamızda bu fonksiyonun çalıştığına dair bir not düştük. Sonra resp error diyeceğim. Burada HTTP get metodunu kullanacağız. http.get, sonra buraya URL target'imizi veriyoruz. Target'in direkt URL olduğunu varsaydık, hatırlıyorsunuz. Zaten burada URL dedik. URL olarak verdik. Gittik, burada istek attık. Şurada bir error'ı kontrol etmemiz lazım. Bunun için check error adında bir fonksiyon yazacağım. Çünkü sürekli error kontrol edip 3 satır kod yazmaktansa tek satırda bunu bir yerde kontrol etmek daha basit olur. O yüzden şurada function deyip check error adında bir fonksiyon tanımlıyorum ve bu error alıyor. Başka bir şey yapıyor mu bu ya? Error error sadece çekiyor. Kontrol ediyor. Bir şey yapıyor muydu? Bir şey return ediyor muydu? Yok. If error eşit değilse nil'e fmt nokta println error. Error ekrana bastırıyor. Ctrl S dedim. Şimdi bunu kendisi import edecek. Etti. Birazdan düzelir. Düzeliyor. Error'ı burada kontrol ettirdik. Ettiremedik. Error'ı kontrol ettirdik. Error'ı kontrol ettirdikten sonra ne yapacağız? Response'ın status koduna bakmamız lazım. Biz web sitesine cidden erişebilmiş miyiz? Adını yanlış koymuşuz. Tamam. Bu yüzden if response'ın status kodu büyükse 400'den, 404 gelmiş olabilir, 500 gelmiş olabilir. Kısacası biz erişememişiz demektir. 400'den büyükse log düşelim. L nokta print f, şöyle warning olsun. Cannot connect to the, sonra virgülle target. Tabii o zaman bunu printf dedik. Doğru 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 yaptık printf. Şuraya %s'yi koymamız lazım. Aynı zamanda bunu bir de ekrana bastıralım. Fmt.printf ekrana da bastırdık. Eğer 400 değilse, ne demek, 200 olur, 302 olur, başka bir şeyse. Bunu da kontrol edelim. Sadece 200 ise şu an çalışsın. Else if response'ın status kodu eşit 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 200 ise, sonra şunları bir kopyalayacağım. Şuraya yapıştıracağım. Şuraya bir info düşsün. Bu da aynı şekilde info. Connected to the target.
Connected to the URL verdik burada. Tamam. Şimdi burada da sadece istek attık şu an. İstekten dokümanı, HTML dokümanını çıkarmamız lazım. Peki bunu nasıl yapacağız? Get HTML DOM. DOM'a erişmemiz lazım document'a. Bunun için document error Go query kütüphanesini kullanıyoruz. Go query nokta new document reader. Bu response'ın body'sini alıyor. Şimdi bu kütüphaneyi biraz açıklayayım. Bakayım bunu nerede import etmişim. Bunu da şöyle import etmeden go get deyip ekliyorum. Zaten ben şimdi Ctrl S yaptığımda buraya ekleyecek. Ha, eklemiş bile. Şu an içeriğini çekiyor. Bu proje içerisine dahil ediyor. Tamam. Arkadaşlar, GoQuery Python'daki Beautiful Soup gibi bir kütüphane. HTML objesinin içerisinden div, sonra title, body gibi şeyleri çekmemizi sağlıyor. HTML etiketlerine erişip onların içeriğini çekmemizi sağlayan bir kütüphane. Daha önce Python yazdıysanız oradaki Beautiful Soup'u duymuşsunuzdur. Oradaki Beautiful Soup'la tam olarak aynı şey aslında. Geldim burada. Şurada da bunu çalıştırdıktan sonra defer ile response body kapatmasını söylüyorum. Arkada açık duruyor yoksa. En son işi bittikten sonra bu fonksiyon çalıştı, her şey bitti. Gelecek stack'ten gidip response'ın body'sini kapatacak. Yine bir error'ı check edelim. Check error. Error'ı verdim. Error'ı kontrol ettirdik. Şimdi title'a bakmamız lazım. Title eşittir doc.find document find'ını bulacak. Title etiketini. Arkadaşlar, şu doc hatırlarsanız GoQuery'den tanımladığımız bir değişken. Şu an GoQuery diyorum ki find ne bul, neyi bul, etiketi title olanı bul. Mesela şu an tabi şey modu değişik. Hemen bunu değiştireyim. Bir saniye. Bir web sitesine gidelim. Mesela phptestsparker.com'a gidelim. Tabi şu an gidemiyorsunuz. Window Capture'ı değiştirmem lazım. Hemen değiştireyim. Geldim. Mesela geldim. Ctrl U dedim. Title. Şu an title Invicta Test Website PHP. GoQuery ben böyle yaptığım zaman Ne yapıyor? Gidiyor, title etiketini çekiyor. Şu an title etiketini çekti ama onun türü GoQuery içerisinde kullanılan bir özel tür. Yani ben title'ın içeriğini istiyorum. Tamamını değil. Sadece title'ın içeriğini istiyorum. Onun için text fonksiyonunu da kullanıyorum tekrardan. Şimdi title lower'ı title'ı title lower ile değiştireceğim. Neden bunu yapıyorum? Title şöyle olabilir mesela. Index of olabilir. Veya directory listing olabilir. Directory listing olabilir. Bu tarz şeyler içerebilir. Şu an açıp gösteremiyorum. Yani elimde ben bu şeyi yazarken kullandığım bir web sitesi var. Directory listing zafiyeti var. Onda yazıyor. Index of ile başlayan bir ifade ama bunu YouTube videomu kaldıracağı için açıp şu an gösteremiyorum. Ama bu şekilde olduğunu bilin. Bunu daha hızlı bir şekilde kontrol edebilmek için de title'ı hepsini küçük harflere çevireceğim. Strings nokta to lower mıydı? Nerede bu ya? Strings nokta to lower. Şu strings'i de Ctrl S'ye bastım. Import edecek şimdi. Import ediyor. Aynen, şu an import ediyor. To lower title. To lower fonksiyonu, strings paketinde bulunan to lower fonksiyonu belirttiğiniz string'i hepsini küçük harflere dönüştürür. Hepsini şu an küçük harflere dönüştürdüm. Peki şimdi ne yapacağım? Burada kontrol etmem lazım. If strings nokta contains diyeceğim ki title lower, şu az önce web sitesinden title etiketini kullanarak çektiğim title lower index of ifadesini içeriyor mu? Buna bir bak. Bunu içerebilir. Ya da strings nokta contains title lower, yine bu title lower neyi içerebilir? Directory listing for şeklinde bir ifade içerebilir. Bunlardan birisini içeriyorsa burada directory listing zafiyeti olma ihtimali yüksek. Olası yani %90'dır diyebiliriz. Belki özel olarak da gidip böyle bir başlık yapmış olabilirler. Ama bu nadir karşılaşılan bir olay. Direkt ekledim bu şekilde. Kontrol ettim. Eğer title index of'u veya directory listing for ifadelerini içeriyorsa ikisinden birini burada directory listing var olarak değerlendireceğiz. Fmt nokta println sonra şöyle directory listing vulnerability detected for Target. Buraya target'i veriyoruz. Şunu printf yapmam lazım. Printf l nokta printf diyeceğim burada da. Şunu şöyle kopyalayayım. Directory list detected for target. Aynen. Şu an bunu çalıştırdığımızda directory listing fonksiyonu çalışacak. Ve eğer istek attığımız web sayfası bize 200 HTML HTTP 200 döndürürse orada directory listing var diyecek. Ve bunun log dosyasına düşecek. Şimdi ben videoyu burada durduracağım. Ya da nasıl yaparım bunu? Aslında videoda ben bunu bulurlarım. O yüzden size şu an bir target üzerinden göstereceğim. Geldim. Bahsettiğim zafiyetli siteyi bulacağım. Nerede? Aynen şu. Bunu kopyala. Şunu bir sileyim. Umarım unutmam. Yoksa video boşa gider. Go run main.go -h. Bir help'ine bakalım. İlk defa çalıştırdığımız için şu an değişik yaptıktan sonra bir tık yavaş çalışıyor. Help'ine baktık. Sonra target dedim. Bu zafiyetli web sitesini koydum. Sonra geldim dir list, dir listing, dir listing dedim. Şu an bunu çalıştırdığım zaman log dosyasında zafiyeti bulursa raporlayacak, düşecek oraya ve aynı zamanda ekrana bastıracak. Enter'lıyorum tekrardan. Connected to the listing vulnerability detected for. Tabii println ile yapmadığımız için, printf ile yaptığımız için yeni satıra inmedi. Ben bu tarz şeylere görselle çok önem veriyorum. O yüzden yeni satıra inmesini istiyorum. Buraya da mı böyle düşmüş? Directory listing attack started. Tamam. Bu kısmı ben sonra düzeltirim. Şimdi videoda blurlamak uğraşmak istemiyorum fazla. O yüzden burada göstermeyeceğim. Bakın. Directory listing attack started for demiş. Burada böyle garip bir şekilde göstermiş. Bunun nedenini bilmiyorum. Nerede yapmış bunu? Directory listing started for. Bunu şurada diyoruz. Printf directory started for %s dememişim çünkü direkt yüzde demişim. O da gördüğü gibi yapıştırmış. Ctrl S ile kaydedeyim tekrardan. Burada directory listing başladığını söylemiş. Connect olduğu noktada connected dedi. Directory listing vulnerability detected for deden son. Siteye gidip baktığınızda gerçekten directory listing var. Gidip bakalım. Şu an kendimi iş çıkartıyorum. Bunları hep blurlamakla uğraşacağım. Directory listing zafiyeti var burada. Title index of. Title'da gördüğünüz gibi index of. Bu yüzden zafiyeti bulduk ve raporladık. Bir sonraki videoda ne yapacağız? Bir sonraki videoda da geriye kalan iki fonksiyondan ikincisini yazmaya başlayacağız. Hangisi bu?
Trace metoduna izin veriliyor mu verilmiyor mu? Onu yazacağız. Şu an video 15 dakika oldu. Daha fazla uzatmayayım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Ama bunlara karşı yapılacak bir şey yok. Yani burası Türkiye, bazı şeylerden artık nefret ediyorum yani. Nefret ettirdiler. Ama artık bazı şeyler çok fazla ağrıma gitmeye başladı.
Şu anda da gözlerim de doluyor.
Yo yo yo, çünkü çok fazla gitti. Bazı şeyler çok fazla ilerledi. Artık sevmiyorum yani.